Dostlar siz bir hisseyi alırsınız. Evet, hisseyi aldınız, yükselmeye başladı ama belli bir stratejiniz yoksa aldığınız hisse ciddi şekilde çıkmaya başladı. Genelde şu oluyor. Evet, ciddi kar ettim, kar ettim, kar ettim. Çünkü borsanın özellikle popüler olduğu zamanlarda bütün hisseler yukarı trendli, yani yukarı gitme eğilimindedir. Ama sonra hisse bir tersine döner. Herkes o kazandığı parayı geri piyasaya verir. İşte burada ne yapmamız lazım? Burada aslında yıllar önce bunu bulmuşlar. Adına dostlar iz süren stop diyoruz. Yani bir hissenin nereden alacağını size söylüyor. O hisseyi alıyorsunuz ve nerede satmanız gerektiğini size söylüyor. Eğer burada ciddi bir iz süren stop sahibiyseniz, yani evet size o hisseyi aldırdı, evet doğru yerde sattırdıysa gerçekten ciddi kazançlar elde edebilirsiniz. İz süren stopu bilmeyenler sürekli kazandığı parayı piyasaya verecek. İz süren stopu bilmeyenler istikrarlı kazanç yapamayacak artık dostlar. Çünkü hep ne diyoruz? Para artık daha seçici. Şu dönemlerde özellikle borsamızda ufak bir toparlanma oluyor. Evet, bu iz süren stopu bilenler dostlarım gerçekten bu harekette ciddi para kazanacak. Örnek veriyorum dostlar. Basit anlamda anlatıyorum. 3 liradan bir hisseyi aldınız. Hissenin fiyatı 8 TL oldu. 8 TL olduysa 3 liradan bir kendinize bir stop koyacaksınız. Yani diyeceksiniz ki bunun altına düşerse ben bu hisseyi satacağım. Mesela 8 olduysa 6. Kafanıza şunu kodlayacaksınız. 6'nın altına düşersen ben bu hisseyi satacağım. Düşmedi. Hissenin fiyatı 12 oldu. Tekrar 6'da stopunuz duracak mı? Hayır. 12 ile 6 arasında %50 bir düşüş farkı var. O yüzden bu stopu da yukarı çekeceksiniz. Yani 10'a çekeceksiniz. Hissenin fiyatı 15 mi oldu dostlarım? Bu stopu dostlar 15 ise 13'e koyacaksınız. İşte sizin yerinize bunu yapan binlerce indikatör, yani gösterge var. Aslında çoğunu biliyoruz ama iz süren stop olarak kullanmıyoruz. O yüzden dostlar Türk borsasında al sat yapanların alıp da satamamasının sebebi iz stop. Herkese sorsak herkes al satçı ama herkes alıyor. Almak kolay ama kimse satamıyor. Çünkü kimse iz süren stop stratejisini kullanmıyor. Ben bunu basitçe bir iz sürenin mantığını anlattım. Hiçbir stratejiniz yoksa iz süren stopla bunu bile yapabilirsiniz ya. Bu da bir iz süren stop stratejisi.